Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arabada e, piknik sepeti açacağım. Bugün Ecrin yok ama ben piknik sepeti açıyorum. Ecrin şu anda evde uyuyor galiba. Ya da kahvaltısı yapıyordur. Ben de böyle bir şey aldım. Ee, şimdi bunu açalım. Ama açması azıcık zor olabilir. Arabada çünkü gözükmez. Şöyle açıyorum. Yırttım üstündekini. Şöyle. Arkadaşlar, telefonu en iyisi ben tutayım. Biraz zor açması. YouTuber'lardan biliyorum. Benden önce bir sürü YouTuber. Bu arada ismimi bilmiyorsanız Doğa Zeynep Kiraz. Şöyle. Arkadaşlar aslında çok tatlı. Evet, açtım. Evet arkadaşlar, şimdi bu çöpleri ben nereye koyayım? Atarım, şöyle koyayım. Şimdi bunu açacağım. Arkadaşlar, bu arada Barbie'yle birlikte size bir konuşma yapacağım. Bekleyin. Şöyle. Arkadaşlar, dün hani arkadaşımız Ecrin e, keşke Barbie alsaydık ama onun eşyaları kaybolur demişti ya, o Barbie benim. Görüşürüz. Ay, arkadaşlar sepetimiz döküldü. Şöyle. Nereye yakınlaştık mı? Neyse arkadaşlar, ben açıyorum. Evet, çok eğlenceli. Ay. Arkadaşlar, şu an şöyle şunu çıkartıyorum. Bantı yani. Şöyle arkadaşlar, dünkü çektiğim video akşamdı. Şimdi sabah gösterebilirim. Çöplerimi ben buraya koyuyordum.
Baba ben arabada bekleyeyim mi? Arkadaşlar özür dilerim. Şöyle bir dondurma şeyi kabı, yani külahı gösteriyorum tek tek. Ay, içecek kabı, kurabiye, damla çikolatalı kurabiye karışımı, spagetti, şöyle ve mısır. <clears throat> Arkadaşlar sesim gidiyorsa özür dilerim. Taze portakal suyu, şöyle ketçap. İşte arkadaşlar dondurmamız. Maviş dondurma. Ee, böyle bir kap. Mayonez. Ay mayonez. Ve süt. Taze, <coughs> taze süt. Şurasında beyaz bir şey. Taze süt yazıyor. Evet. Böyle bir marulumuz var arkadaşlar. Bence bu video çok güzel bir video oldu. Arkadaşlar eve gittiğimde yine bir video çekeceğim. Bu bunun içinde bir paket var. O paketin içine kendim almışım gibi arkadaşımı kandıracağım. Ama akşam çekeceğim onu. Ay. Bye bye. Hepinizi öpüyorum. Bye. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bye.